Merhaba arkadaşlar, hepiniz Bilge Kurbağa kanalına hoş geldiniz. Ben Bilge Kurbağa kanalından Enes Hoca. Bugün sizlerle beraber Türkçe videolarımıza ek fiil konusundan devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber fiilde yapı konusundan sonra gelişen ek fiille beraber de birinci dönem Türkçe konularını bitirmiş olacağız. Sonrasında zarflar ve parçada anlamla konularımıza devam edeceğiz. Tabii ki bugün dersimize başlamadan önce hemen öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki Dide Yayınlarından hemen kitabımızı açıp video bitiminden sonra buradaki fiil yapısı konusundan sonraki olan ek fiil konusuyla beraber testlerimizi çözüp ve zarf konusuna geçiş yapıyoruz. Ödevlerimizi not aldıktan sonra o zaman ek fiile başlayalım. Evet, bugün neler öğreniyoruz? Öncelikle tabii ki de ona bakacağız. Burada ek fiilin görevleri, ek fiilin olumsuz hali, ek fiilin soru hali ve bilge soruyla beraber de videomuzu bitirmiş olacağız. Önemli bir konudur, kolay bir konudur. O zaman haydi başlayalım. Ek fiilin görevleriyle başlayacağız. Ek fiilin iki tane görevi vardır. Birincisi, hemen şöyle kırmızı kalemimi aldım. İsimleri yüklem yapıyor sevgili arkadaşlar. Yani <clears throat> yemekte eksik olan tek şey tuz diye bir cümle olur mu? Şöyle baktığında hocam burada tamamlanmayan bir cümle var. Tamamlanmayan cümleyi sen ek fiille tamamlayacaksın. Peki ek fiiller bir kelime midir, bir cümle midir veya bir ek midir? Arkadaşlar ek fiil dediğimiz olayda bunlar birer ektir. Peki bu ekler nedir? İdi, imiş, ise ve idir şeklinde benim 4 tane ek fiilim olacak. Anlaştık mı? Bunlar kelime veya cümle değil, bunlar ektir. Şimdi baktığımda yemekte eksik olan tek şey tuzdu dediğimde işte şimdi ne yapmış oldum ben? Cümlemi tamamlamış oldum. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Şöyle mavi kalemimi alıyorum. En beğendiği oyuncu Türkan Şoray. Hocam bunun sonunda getirmemiz gerekiyor değil mi? En beğendiği oyuncu Türkan Şoray'mış dediğimde bak burada da imiş yine geldi ve benim ismimi ne yaptı? Yüklem yaptı. Tuzmak diye bir şey olur mu? Olmaz. Tabii ki de bu isim. Hemen yanına ne geldi? Bir ek fiil geldi ve onu yüklem yaptı. İkincisinde ise Türkan Şoray'mış dediğimde de yine ismi ben yüklem yapmış oluyorum.
Hemen ikinci maddeme geçelim. Fiilleri birleşik zamanlı yapar dedik. Birleşik zamanlı derken yani her sabah bir bardak süt içiyordu. Şimdi ben buraya baktığım zaman sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu duyu görmeyelim, tamam mı? Yani her sabah bir bardak süt içiyor. Yaz tatilinde Antalya'ya gidecek. Şimdi sen bunları böyle yaptığın zaman ve birleşik zamanında hatırlar mısınız bilmiyorum. Fiilde yapı konusunu hemen hatırlamıyorsan açıp bakıyorsun. Birleşik zamanlı da ne oluyordu? Birden fazla ben ekimi alıyorum. Ne yapıyorum? Zaten birleşik zaman olmasının da olayı oydu değil mi? Birden fazla ek alması. Şimdi baktığım zaman her sabah bir bardak süt içiyor ve yanına ne getirdim? Yine nerede o? Evet, idi. Hemen. Yaz tatilinde Antalya'ya gidecekmiş dediğimde de yine aynı şekilde burada da idi, imiş, isedir'den imişler geldi ve ben fiillerimi birleşik zamanlı yaptım sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki isimlere gelen ek fiil ve fiillere gelen ek fiil olarak ikiye ayıracağız biz ek fiili. Öncelikle isimlere gelen ek fiille başlayalım. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı. Duyulan geçmiş zamanını bilmemiz gerekiyor. Neden bilmemiz gerekiyor? Görülen geçmiş zaman ve duyulan geçmiş zaman özellikle sınavlarda bizlere sorulan konulardan birisi. Hemen örneklerine bir bakalım. Köşedeki fırında ekmek 1 liraymış. Şimdi baktığın zaman sözcüğün kökünü al hemen. Lira. Liramak diye bir şey var mı? Tabii ki de yok. Liramak diye bir şey yoksa, bu benim ismimse ismimi ne yapıyordu? Görevlerinden hatırla, yüklem yapıyordu. Liraymış. Bak burada da ne var? İmiş ek fiilini almış ve lira sözcüğüm benim yüklemim olmuş. Senin saçların ne kadar uzunmuş öyle dediğimde yine sözcüğün kökü uzun. Uzunmak diye bir şey olmadığı için de uzunmuş, yani yine imişten aldı ekini ve ne yaptı? Kendini yüklem yaptı. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı bu şekilde. Yani bunu şöyle de anlayabilirsiniz. Bir yerden duyma anlamı olacak değil mi? Köşedeki fırında ekmek 1 liraymış. Bak bir yerden duyuyorum veya senin saçların ne kadar uzunmuş öyle dediğimde yine bir şekilde bir yerden duyduğumu aslında ifade ediyorum. Ve biz bunu ifade ederken de imiş ekiyle de duyulan geçmiş zaman yapıyoruz. O zaman görülen geçmiş zamana da bakalım ve sonraki sayfamıza geçelim. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı yani idi. Şimdi baktığım zaman yemekleriniz çok lezzetliydi. Şimdi arkadaşlar sözcüğün kökünü hemen al. Lezzet. Lezzetmek diye bir şey var mı? Tabii ki de yok hocam.
Harikasın. O zaman ne yapacaksın? İsmi sen yüklem yapmak istiyorsan nereye gideceksin? Ek fiile gideceksin. Hemen ek fiilimi aldım. Lezzetliydi. Lezzetliymiş dediğimde ne olur? Duyulan geçmiş zaman olur. Ama lezzetliydi, d, di, du, dü'yü aldığında ise görülen geçmiş zamanı ifade etti. Zamanında ondan daha iyi bir basketbolcuydum dediğimde ise basketbolmak diye bir şey olmayacağı için ben buraya ne getirdim? Yine bir d, di, du, dü'yü getirdim ve ek fiilimle beraber benim ismim yüklem olmuş oldu sevgili gençler. Evet, burayı da bitirdik ve hemen nereye geçtik? Ek fiilin geniş zamanına ve ek fiilin şartına. Bundan sonra ise fiile gelen ek fiile beraber devam etmiş olacağız. Hemen şurada kalemimi değiştiriyorum. Ek fiilin geniş zamanı dır, dir, dur, dürler. Hemen bunun başına idir de gelir. Hemen şunlar da olur sevgili arkadaşlar. İnsanların hırsı mutlu olmamalarının tek nedenidir diyor. Gerçekten de öyle mi acaba? İnsanların hırsı mutlu olmamalarının tek nedenidir. Zaten ben burada geniş zamanı işlediğim zaman şunu söylemiştim. Geniş zamanın kipi ve eki R'dir. R. Sadece R. Ve bana cümlede geniş zamanda, yani her zamanda yapılabilecek veya olayın her zamanla gerçekleşebilecek anlamını ifade etmesi gerekiyordu. Baktığım zaman insanların hırsı mutlu olmamalarının tek nedenidir dediğimde burada genel bir düşünceden bahsediyorum. Ve zaten şurada görüyorsun bir R ekim gelmiş ve ne yapmış? İsmi olan, neden olan, nedenmek diye bir şey olmayacağı için bak burada ne olmuş? Benim ismim yüklemim olmuş. Harika. Şimdi bir diğerine geçelim. Ek fiilin şartı. Bildiğiniz üzere şart kipinin ekleri neydi? Sa, se. Şimdi sa, se benim şart ekimse zaten ne olacak ek fiilde o zaman? İse olacak. Aynı geçmiş zaman veya duyulan, görülen geçmiş zaman veya duyulan geçmiş zamanda olduğu gibi. Gideceğimiz yer uzaksa, yani uzak ise, bak hemen buraya yazıyorum. Uzak ise taksiye binelim. Taksiye binmemizin şartı ne? Gideceğimiz yer uzaksa eğer. Değil mi? Uzak ise dedim. Bak burada yine ne var? İse var. Uzakmak diye bir durum var mı? Yok hocam. İsimler ne olmuş oldu burada? Bak sahası ekibini almış ve ek fiilin şartını yapmış. Derdin yoksa, yani yok ise Söylen borcun yoksa, yani yine yok ise evlen. Görüyorsun, yokmak diye bir şey olmayacağı için yok yok kelimesinin yanına gelen iseler, ısalar benim neyim olmuş olacak? Ek fiilin şartını ifade etmiş olacak sevgili gençler. Baktığınız zaman gerçekten çok basit bir konu. Neden derseniz eğer, zaten cümlede isimleri tespit ettikten sonra 4 tane eki var. İdi, imiş, ise, idir. Bunları alınca zaten eğer isim ne oluyor? Ek fiil oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve isimleri de yüklem yapma görevi de var. Şimdi fiillere gelen ek fiillere bakalım. Fiillere gelen ek fiil, fiilleri ne yapıyordu? Hemen videonun başını hatırla. Birleşik zamanlı değil mi? Harika. Birleşik zamanlı yapıyordu. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı diyor. Hemen kalemimi değiştirdim. <clears throat> Şimdi duyulan geçmiş zaman derken hani ben isimlere gelen ek fiilde de yine ıdı, imiş, iseden bahsettim değil mi? Harika. Ama burada ne bir farkı var? Biraz önce isimdi, işte şimdi fiiller. Hemen bakıyorum, artık bu eve sığmıyorlarmış. Kelimenin köküne sığmak. Fiil mi? Fiil. Fiile gelen ne yapmış? Birleşik zamanlı yapmış. Dolayısıyla da benim buradaki imişim gördüğünüz üzere ne olacak? Ne olacak? Ek fiilin duyulan geçmiş zamanını ifade edecek. Anne babası gelmeden odayı temizlemeliymiş. Şimdi sözcüğün kökü ne? Temizlemek. Bak burada temizlemek. Harika. O zaman ben burada fiile getirdiğim ek fiiline ben ne yapacağım? Birleşik zamanda olduğunu ifade edeceğim. Bak temizlemeliymiş, burada da imişi görüyorsun. Anlaştık mı? Olay tamamen aynı. Aynı kodlama gibi, sadece ne yapacaksın? Fiil mi, isim mi? Ona bakacaksın. İdi, imiş, ise bir de ne vardı? İdir, ıdırlar vardı sevgili gençler. Tamam? Harika. Evet, bir sonraki konumuza geçelim. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı yani idiydi. Bu saate kadar çoktan gelirdi. Gelmek. Ne oldu sana? Fiil köklü bir sözcüğüm. Fiil köklü bir sözcüğüme idi, imiş, iseden ne geldi? Di geldi ve görülen geçmiş zamanı ifade ediyor. Bütün gün resim çiziyordu. Çizmek. Gördüğünüz üzere burada ne var? Benim bir fiilim var. Fiile gelen ne olur? Ek fiil olur tabii ki de. Fiile gelen ek fiil de benim neyimi ifade edecek gençler? Birleşik zamanlı olduğunu ifade edecek. Harika.
Tabii ki geçmiş zaman olduğu gibi bir de şartı var. Neymiş o şart? Benim şart kiplerim neydi? Sa, se. Değil mi? Harika. Yağmur yağarsa bu sene iyi ürün alırız. İyi ürün almamızın şartı ne? Yağmurun yağması. Peki ben burada şunu şöyle ayırsam. Yağar ise. Bak ne oldu? İseler yine geldi mi? Geldi. Harika. Yani ben sözcüğün köküne baktığımda yağmak. Ne oldu? Fiil köklü bir sözcük. Fiil köklü bir sözcüğüme ben ek fiil getirebiliyor muydum? Tabii ki de getirebiliyorum ve onu ne yapmış oluyorum? Birleşik zamanlı yapmış oluyorum. İstersen seni yatılı okula yazdıralım. Sana bağlı. İstersen yazdıralım. Bak burada ne var yine? İseler, ısalar, yani ek fiilin istemek fiiline gelen şart eklerini dedik ve fiillere gelen ek fiili de bu şekilde bitirmiş olduk. Evet gençler, ek fiilin olumsuz hali ve soru haline bakacağız ve sonrasında ise bilgi soruyla devam edeceğiz. Kısaca bir hatırlatma yapmamız gerekirse ek fiil isimlere de gelebilirdi, fiillere de gelebilirdi. İsimlere gelen ek fiil benim neyimi yapacak? Yüklemi yapacak. Fiillere gelen ise birleşik zamanlı yapacak. Harika. Şimdi ek fiilin olumsuz hali derken arkadaşlar bakmanız gereken tek şey burada değil sözcüğü. Yani yeni evimiz sağlık ocağına uzak dediğinde yeni evimiz sağlık ocağına uzak. Normal bir cümle. Uzak değil dediğinde hani sen bu cümleyi olumsuz yapıyorsun ya biçimci. Biçimci anlamcı olumsuzluk halleri vardı. Onları da anlatacağız zaten ama şimdiden bilmiş ol. Bir cümlede olumsuzluk kelimesini ifade eden değil gibi, mame, mazmez gibi ekleri alan sözcükler ne yapacak benim? Biçimce cümlemi olumsuz hale getirecek. Yeni evimiz sağlık ocağına uzak, değil, değil sözcüğü benim olumsuz bir kelimem. Ek fiilin olumsuz halinde değille yapıldığına göre peki benim burada ek fiilim var mı? Tabii ki de var hocam. Görmüyor musun? Değil yazıyor orada koskoca. Yeni nesil soruları çözmek kolay değilmiş. Yine benim burada gördüğünüz üzere değilmiş sözcüğüm ne olacak? Ek fiilim olacak. Ek fiilin olumsuzunu sadece bunu bilmen yeterli. Cümleye değil sözcüğünü getiriyorum ve onu yüklemli gördüğünüz üzere ne yapacağız? Değil sözcüğüyle cümleyi olumsuz yapmış olacağız. Ek fiilin soru haline baktığım zaman hiçbir şey değişmiyor. Bildiğiniz üzere mı, mi, mu, mü de benim ek fiilimin soruları vardı. Zaten soru eklerimiz mı, mi, mu, mü'ydü. Sen de soruda üzerinizdeki gömlek kırmızı mıydı veya balıklar taze mi dediğinde yapman gereken hiçbir şey yok. Zaten mı, mi, mu, mü ile sen ne yapacaksın? O cümleye soru anlamı katacaksın. Anlaştık mı? <clears throat> Anlaştık. Harika. Olumsuz hali değille yapılırdı. Ek fiili soru halinde bildiğimiz soru eklerini getirip ben soru yapıyorum.
Evet, karşınızda bir bilge sorumuz var. Bu bilge soruda hangisinde ek fiil isme veya isim soylu bir sözcüğe gelmemiştir? Yani sen burada fiil köklü bir sözcüğe gelen ek fiili bulacaksın. Bunu da bulduktan sonra yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.